Hepinize TEPAV ve Arap Reform İnisiyatifi adına hoş geldiniz diyorum. Bir yandan demokrasiye geçerken bir yandan da anayasasını değiştirme ihtiyacı hisseden tek ülke biz değiliz. Toplantımızın başka ülke deneyimlerini içeren bölümü Perşembe ve Cuma günleri yapılacak. Biz bugünü esas olarak Türkiye'ye ayırdık. Demokrasiye geçiş çağında Türkiye'nin de bir yeni anayasa yapması gerekiyor. Yapmazsak hepimizin ayıbı olacak. Sayın Başkan bunu defalarca ifade etti. Bugün önce Anayasa Uzlaşma Komisyonu üyelerini, Anayasa Platformu girişim grubunu oluşturan sivil toplum kuruluşlarının başkanlarını ve bizi hiç yalnız bırakmayan Sayın Meclis Başkanımızı dinleyeceğiz. Öğleden sonra ise demokrasiye geçiş çağında Türkiye'nin anayasa yapım sürecini değerlendireceğiz. Ben Türkiye'nin bu kısıtlı ve karmaşık dönemde yeni bir anayasa yapabileceğine olan inancımı hiç kaybetmedim. Size inanıyoruz, güveniyoruz yani. Bu dönemde TEPAV'ı ziyaret eden yabancılarla konuştuğumda arada bir aslında kendimi Ankara'da Türkiye'nin bu dönemde yeni anayasasını yapabileceğine inanan tek kişi benmişim gibi hissetmiyor değilim. Doğrusu öyle hissediyorum. Çok fazla olumlu konuştuğumu söylüyorlar. Ama olsun. Bence hedefe inanmak, hedefe ulaşmanın aslında ön koşulu. Ben inanıyorum. Türkiye'nin yeni anayasasını yapmak için bundan daha iyi bir zaman olmadığını ve olamayacağını düşünüyorum. Demir tavında dövülür derler. Bu işi ancak demokratik dönüşüm sürecinin hayhuyu içinde hakkıyla gerçekleştirebiliriz. Doğrusu ya ben şimdiye kadar işlerin umulmadık ölçüde yolunda gittiğini düşünüyorum. Öncelikle demokratik bir anayasa yapım sürecinin ilk kez bu kadar doğru ve isabetli bir şekilde tasarlandığı kanaatindeyim. Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nun meclisteki dört partiden eşit sayıda temsilciyle kurulması, kararlarını oy birliğiyle alacak olması gibi özellikleri sayesinde Türkiye'nin anayasacılık geleneğinde müzakerenin önemi ilk kez bu kadar açık bir şekilde vurgulanıyor. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin büyük desteğiyle tasarlanan ve uygulanan Türkiye Konuşuyor toplantılarında bir araya gelen vatandaşların da komisyonun çalışma ruhuna uygun olarak müzakere etmeye, fikir alışverişinde bulunarak salona girmeden önceki konumlarından farklı bir konuma ulaşmaya ne kadar hazırlıklı olduklarına tanıklık ettik. on üç Anayasa Vatandaş toplantısında vatandaşların bine yakın masada sarf ettikleri her bir kelime, girdikleri her diyalog on beş bin sayfalık bir tutanak külliyatında bir araya getirildi ve komisyonun görüşmelerine bir çerçeve sunmak üzere Haziran iki bin on iki başında komisyona teslim edildi.
Komisyonla yakın işbirliği içerisinde olmak ve Türkiye'de müzakereci demokrasinin bir kavram olmaktan çıkıp festival havasındaki bir pratiğe dönüşmesine katkı, katkı vermek bizler için büyük bir şanstı. Önümüzdeki dönemde de Türkiye'nin bu heyecanı yitirmemesi gerektiğini düşünüyorum. Komisyonun önünde zorlu bir takvim var. Yine de anayasal reform sürecimizin uzun soluklu bir reformlar sürecinin başlangıcı olacağını unutmamalıyız. Anayasacılık bağlamında benimsediğimiz müzakereci demokrasi kültürünü bu ülkede gelecekte nasıl bir birliktelik istediğimiz sorusunu cevaplarken yaşatmalıyız. Müzakereci demokrasi kültürü derken aslında aklımda hepimizin bildiği birkaç temel ilkeden farklı bir şey yok. Birincisi eşitlik, siyasal diyaloğun eşit biçimde temsil edilen taraflar üzerinden yürümesi ve toplumsal sorunların eşit vatandaşlık hakları üzerinden çözülmesi, Uzlaşma Komisyonu'nun ve Anayasa Platformu'nun ruhunu bu eşitlik ilkesi tanımlıyor diyebiliriz. İkincisi, bütün vatandaşların serbest bir ortamda doğru bilgilere ulaşmasının sağlanması, farkındalığın arttırılması ki anayasa vatandaş toplum, toplantılarını bir anayasal farkındalık kampanyası olarak görmemizin nedeni de buydu. Üçüncüsü çeşitlilik. Vatandaş toplantılarında bir araya getirebildiğimiz insanların çeşitliliği, her görüşten insanın aynı masa etrafında konuşabilmesi, birbirimizi anlama gayretinin sürmesi. Son olarak farklı görüşlere saygı, her fikri dinlemeye hazır olmak, herkesin yalnızca kendine benzeyenlerle, aynı fikri paylaşanlarla değil, bütünüyle farklı bir pencereden dünyaya bakanlarla konuşmasının önemi ki yine anayasa vatandaş toplantılarında insanların bu konuda ne kadar olgun olduklarını hep birlikte gördük. Bu ilkelerin İspanya'da, Hindistan'da, Bosna Hersek'te, Brezilya'da ve daha birçok değişik vakada demokrasiye geçiş ve anayasa yapım süreçlerinde nasıl hayat bulduğunu, ne tür engellerle karşılaştığını bu uluslararası konferansta dinleme fırsatımız olacak. Türkiye'nin kendi bölgesinde, Arap dünyasında da anayasa yapım süreçlerinin demokratikleşmeyle birlikte yürütülmeye çalışıldığı zor bir dönemde bu projeyi birlikte yürüttüğümüz Arap Reform İnisiyatifi ile işbirliğini biz TEPAV olarak önemsiyoruz. Bu vesileyle e, ARI direktörleri Alvaro de Vasconcelos ve Salam Kawakibi'ye de teşekkür etmek istiyorum. Yeni anayasa arayışı içerisinde olan ülkelerde müzakereci demokrasi perspektifine şans tanımanın önemli olduğunu düşünüyorum.
Biz Türkiye'de demokratik bir anayasa yapım süreci yaşamak, bu süreci bir müzakereci yöntemle yürütmeye çalışmak için TEPAV olarak birçok zor soruya yanıt aradık. Kusursuz bir uzlaşının peşinde olunmadığı sürece müzakereci demokrasinin işleyen bir yöntem olduğunu gördük. Buna ilişkin deneyimimizi anlatmak üzere bugün size kısa bir film hazırladık. Önce en başta size onu izlettirmek istiyorum. Filme geçmeden de bizi yalnız bırakmadığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.